Türkiye'de serbest piyasa ekonomisi var. Siz bu alanlara müdahale edemezsiniz. Gelir İdaresi Dairesi Başkanlığı'na bildirilen ilanlar nasıl kontrol edilecek? Bir gayrimenkulün pazarlanmasını birkaç gayrimenkul danışmanı yapabiliyor. Mülk sahibi kendisi de farklı sitelere ilan verebiliyor. Peki burada kriter nedir? Belediyelerdeki raiç bedeldir. O raiç bedelin altına düşmediğiniz takdirde dilediğiniz bedelle, dilediğiniz kişilere satma hürriyetiniz var. Anayasal bir haktır. Buna hiçbir iktidar müdahale edemez. Bakınız burada yanlış anlaşılmalar var.
Hı hı.
Eğer serbest piyasa ekonomisi varsa ben gayrimenkulümü üstadıma bir milyona da satarım, on milyona da satarım. Niye sattınız diyebilir misiniz? Acilen emlak müşavirlerinin kanunu mutlaka çıkmalıdır.
Evet.
Kriterler, kriterler belirlenmeli. Tıpkı mali müşavirleri, tıpkı e, avukatlar gibi emlak müşavirleri de yaptığı işten sorumlu olmalıdır. Bakınız bir örnek vereceğim, hemen kapatıyorum.
Hı hı.
Bir binayı düşünün üstadım.
Tabii.
Bir binayı düşünün. Binayı e, emlak müşaviri uzaktan görüyor. Diyor ki üstadım burayı size satalım. Siz burayı yıktığınızda burayı yapabilirsiniz. Buradan beş kat çıkar. Şuradan bu kadar kâr edersiniz. Bu arada emlak müşavirinin belediyede gidip resmi evrağa bakma, tapu dairesinde resmi evrağa bakma yetkisi olmadığı için, bakamadığı için, araştıramadığı için doğrudan uzaktan gördüğü bilgilerle ne yapmış oluyor istemeden bilmeden vatandaşı yanlış yönlendirmiş oluyor. Peki bu bina satışa gittiğinde müteahhitin karşısına çıkan veya herhangi bir alıcının karşısına çıkan nedir? Yeşil alan. Şimdi burada bu çağda İstanbul gibi yerde, dünyanın başkenti olan İstanbul'da hı hı. emlak işi yapan bir emlakçının yasalarla donatılması gerekmiyor mu üstadım?
Yani vatandaşın burada e, uyanık olması lazım. Yani cepten cepten para vermek e, doğru bir şey değil.
O başka bir şey, başka bir şey o.
Yani vatandaşın burada ben oturacağım, hazır ekmek buraya gelecek, e, ben binayı alacağım, para kazanacağım. Bu zihniyet çok yanlış. Ben şunu merak ediyorum.
Üstadım şunu söylemek istiyorum, affedersiniz.
Doğru, haklısınız burada. Ben şunu merak ediyorum. Sizin odanız dışarıda resmi yetkisi olmayan emlakçıları denetleme gibi bir yetkisi var mı yok mu?
Ben de onu demek istedim.
Üstadım bir kısacık hemen oraya değin, değinmek istiyorum.
Aha.
Zaten belki
Yetkisi olmayan emlakçılar.
Evet.
ikinci bölümde oraya gelir ama tam yeri zamanı geldi.
Aha.
Bakınız.
Hı hı.
İstanbul'da on iki bine yakın İstanbul Ticaret Odası'nda emlak müşaviri var. Tacir pozisyonunda. Peki emlak odasında ne kadar var? sekiz bin civarında. Ne yaptı? on sekiz. Kayıt dışını falan saydığımızda ortalama bir yirmi beş bin civarında bir bir kentte bir e, sektörden e, söz ediyoruz. Hı. Esnaf tacir ayrımı. Ne demek esnaf tacir ayrımı? Arzu ederseniz gidersiniz, bir şirket kurarsınız, ticaret odasına kaydolursunuz. E, canınız orada sıkılırsa şirketi kapatırsınız, gelirsiniz emlak odasına üye olursunuz. Esnaf tacir ayrımının ortadan kalktığı.
Bu sorunu odaların çözmesi gerekmiyor mu?
Odaların işi değil bu. Bu devletin işi.
Kimin işi?
Devlet es hayır hayır.
Odalar, odalar niye o zaman? O zaman odalar niye aidat alıyor?
O, oda, oda, odaların niye aidat aldığı konusuna geleceğim.
Odaların görevi ne?
Bakın durum şu.
Hı hı.
Ya bir şey affedersiniz başkanım bak.
Yasa koyucu üstadım.
Şimdi bir oda var ya, meslek komitesi, bir meslek odası var ya. Meslek odası bu problemleri, bu denetim mekanizmasını yapmıyorsa üyeler o odaya niye aidat veriyor, niye para veriyor?
Hı hı.
Üstadım bize zaten aidatı niye veriyoruz diye zaman zaman soruyoruz.
O da var.
Heh, yani problem burada.
Niye aidat veriyoruz?
Niye?
Biz zaten nispi temsil nispi temsil neden yok diyoruz.
Denetimi yoksa.
Yani o zaman şöyle, vergi, Ticaret Bakanlığı var, Hazine ve Maliye Bakanlığı var, vergi daireleri var.
Bakınız feodalite ve oligarşik yapılarla
O zaman odalara gerek yok. O zaman üyeler odalara niye? İTO'da da var mesela, İstanbul Ticaret Odası'nda mesela.
Evet.
O zaman temsil yetkisi yoksa, denetleme yetkisi yoksa o zaman odaların görevi ne?
üstadım yirmi, İstanbul İstanbul Ticaret Odası yirmi bir nolu Emlak Hizmetleri Komitesi'ne kayıtlı on binin üzerinde emlakçı var.
Kaç, kaç dedin sayıyı?
Hı hı. on bin.
on binin üzerinde.
Yok, sayıyı kaçtı?
yirmi bir nolu Emlak Hizmetleri Komitesi. Eski adı Emlak Müşavirleri Komitesi'ydi.
Yirmi olur. Hı hı.
Aynı zamanda e, İstanbul Emlak Odası'na kayıtlı sekiz binin üzerinde, sayılar değişiyor zaman zaman, e, kayıtlı e, üye arkadaşlarımız var. Bakınız şöyle bir durum var. Odalarda yönetimlerin değişmesi mümkün değil. Oligarşik bir yapı var. Ee, bir gelenin oradan bir daha kalkması söz konusu değil. Neden? Neden?
Hı hı.
Demin sizin sorunuz gerçekten çok yerinde.
Hı hı.
Benim hiçbir işime yaramadığı için diyor. Ben de ilgilenmiyorum. Örneğin bir genel kurula gittik üstadım. Ee, işte gittiğimiz zaman e, yedi yüz bin üyemiz vardı. Şey yedi yüz kişiyle genel kurul yaptık. E, yedi bin üyemiz vardı.
Hı hı.
Bunu da zorlama, iki grup, üç grup.
Yani bu emlak probleminde, bu emlak fiyatlarının artışında bu meslek odalarının, emlakla alakalı meslek odalarının bir yaptırımı, devlete bir desteği, millete bir desteği var mı yok mu?
E, İşte zaten bizim bütün gayemiz, mücadelemiz, kanunu isteme sebebimiz şu.
O. O. Emlak hakkındaki kanun.
Bakınız üstadım, siz itilafa düştünüz. Gittiniz, hakimin karşısına çıktınız.
Ne iş yapıyorsun evladım sen dedi. Ben emlakçıyım. Emlakçı diye bir şey yok. Dördüncü Murat döneminden kalan tellaliye ve simsarlık diye bir şey var. Yasalar karşısında ben emlakçı olarak gidip tapuda ve belediyede evrağı karıştıramıyorum.
Hı hı.
Ben yasalarla demin onun için söylüyorum. Donatılmalı ki demin üstadımın işaret ettiği konu çok önemli. Ne işe yarar diyor. Evet, hiçbir işe yaramıyor. Benim hiçbir işime yaramadı. Doğru. Esnaf tacir ayrımını ortadan kaldırıp, oligarşik yapıları ortadan kaldırıp, feodaliteleri ortadan kaldırıp, nispi temsili getirip, tek çatı altında İstanbul'da koskoca yaptırımı olan bir odayı tesis edip yasalarla, bakınız demin ilginç bir şey daha söyledi üstadım.
Evet. Bak, doğru. Doğru. Hı hı.
Bu kaotik ortamları besleyen ve buralardan fırsatçılık çıkaran ve bunu fırsatçılığa dönüştüren, çıkar o kiracını beş bin liraysa on beş bin liraya ben kiraya veririm diyen o kadar çok ayakçı var ki ortada.
Var.
Yani başkanım diyor ki odalardan bir hayır beklemeyin diyor.
Bunu
Emlak fiyatlarının düşeceğini bekleyenlere bir mesaj gönderiyor.